Nermin anneciğim.
Kızım, tatlının şerbetini döktüm. Gel yardım et, servis yapalım da taze taze yesinler. He?
Tamam anneciğim, ben şimdi tabakları çıkartırım.
Tamam, sen onları hazırla. Ben içeri gideyim gelirim. He? Heh, Adnan, hava çok güzel. Saffet Bey'i de al da bahçeye çıkın. He?
Hadi bakalım yeğenim. Tatlı servisine başla. Bana bol koy. Malum yoldan geldim. Bir börekle dolanıyorum.
Siz çıkın bahçeye, biz de tatlıları alıp gelelim.
Hadi buyurun o zaman. Şöyle biraz güneşe çıkalım da içimiz ısınsın.
Tabii tabii. Çıkalım.
Buyurun. Buyurun. Saffet Bey, iş arıyorum dediniz.
Ya.
Belli bir uzmanlığınız var mı?
Vallahi Adnan Bey, şu an ne iş olsa yaparım. Malum memleketten geldim. El elde baş başta. İş olsun da ne olursa olsun.
Anladım. Haklısınız tabii. İş için elimizden geleni yapıyoruz.
Allah razı olsun. Artık akraba sayılırız. Birbirimize destek olmamız lazım değil mi?
Buyurun buyurun.
Sağ olun.
Al Adnan.
Sağ ol hanım.
İş bulduktan sonra uygun fiyatlı bir otel bulmam lazım. Bildiğiniz temiz bir otel var mı?
Ne oteli canım? Saffet Bey, siz burada kalabilirsiniz.
Amca senin bir arkadaşın vardı. Acaba bir de onu mu arasaydın?
He, sen Haydar'ı diyorsun. Haydar'dan haberin yok değil mi kızım? Haydar rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Toprağı bol olsun. Neyse canım, bugün burada kalabilirsiniz.
Madem ısrar ettiniz.
Nermin, bir baksana. Elin herifini evimize buyur ettik. Soframıza da aldık. Yatıya kal demek nereden çıktı şimdi?
Gece de buradayım İffet. Uzun zaman oldu aynı çatı altında kalmayalı ha?
Sus be. Kes sesini, İffet falan deme bana, biri duyacak.
Ya Adnan, Allah aşkına. Ne yapaydım? Heh, adamcağızın kalacak yeri yokmuş. İşi olmadığına göre parası da yoktur şimdi.
Ya bize ne bundan? Kazık kadar adam. Derdi tasası bize mi düştü? Hem tanımam etmem kendisini. Gel yatıya kal. Ne demek şimdi?
Ya bağırma, duyacaklar şimdi.
Tövbe ya.
Ah Adnan ah. Melek bizim öz kızımız. O adam amcası falan değil ama kızcağız bilmiyor ki. Üvey ellerde büyüdü kız, nasıl bilsin. Evladımın hatırına katlanacağız işte.
Bana bak, insan gibi söylüyorum sana. İkimiz de birbirimize mecburuz, tamam mı? Şimdi o çeneni kapa, yürü git eve. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Yoksa ikimiz için de hiç iyi şeyler olmaz.
Eylül niye senin yanında zannediyorsun be? Çünkü Yağız bilmiyor Eylül'e zorla sahip olduğunu, babasıyla tehdit ettiğini. Yaşar gelip seni öldürmeye çalışmadı. Tamam be, kapat şunu artık.
Niye ki? Çok heyecanlı değil mi? Hem sana da attım. İzlersin arada bir. Aklın başına gelir ha. Ya şu gerdanlık bir parlayıp duruyor. Hani diyorum amcacığına versen beş parasız geziyorum malum. İyi olmaz mı?
Ne yapıyorsun be sen? Saçma sapan hareketler yapma, çek elini.
Hem filme kısa bir ara veririz. Sen de biraz soluklanırsın.
Ah be Nermin. Tanımadığımız etmediğimiz adama yatıya kal demek nedir?
Gerdanlığı veriyor mu, vermiyor mu?
Bıktım senden, bıktım Allah'ın belası herif, bıktım.
Bak, süren dolmak üzere. Kendi ayağına sıkarsın İffet. Tamam, güzel yere tezgah açmışsın. Ama buranın nimetlerini tek başına sana yedirmezler kızım.
Of. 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 Of, tamam.
Güzel.
Bana bak. Gideceksin değil mi? Bir daha gelmeyeceksin.
Akşama görüşürüz canım yeğenim.
Allah'ın belası pislik. Pislik. Adnan babacığım. Buyurun, bir şey mi lazımdı? Tatlınızı da yememişsiniz.
İstemem. Götür onları.
Amcamın bir iş görüşmesi vardı da aniden kalkması gerekti. Onun için size hoşça kal diyemedi, kusura bakmayın. Benim kolyemin ucu koptu da. Amcamın da kuyumcu bir tanıdığı varmış. Ben de ona verdim yaptırsın diye. Hani ona bakıyorsanız haberiniz olsun.
Anladım.
Melek, gel de amcanın odasını hazırlayalım kızım, ha?
Geldim anneciğim.
Fellah köftesi de al bak, dolaptan taze çıkardım da şey yap.
Cümleten selamünaleyküm. Afiyet olsun, rahatsız olmayın.
Buyurun buyurun.
Oo, sofraya bak. Kaynanam seviyormuş.
Buyurun oturun Saffet Bey.
Anneciğim ben yaparım, zahmet etme.
Kızım ben yaparım. Sen bütün gün yoruldun zaten, otur. Verin Saffet Bey. Saffet Bey, ne yaptınız bugün?
Vallahi Ankara kazan ben kepçe bütün gün iş aradım. Oh şifa şifa.
Afiyet olsun.
Amcacığım? Benim gerdanlığımı yaptırabildin mi?
Ne gerdanlığı kızım? Ne oldu ki gerdanlığa?
Anneciğim benim gerdanlığım kopmuştu da amcama vermiştim. Onun da kuyumcu bir arkadaşı varmış. Onu soruyorum.
Onu ben bıraktım. Birkaç gün orada kalacak. Tamir edildikten sonra gidip alırsın. Ya dışarıdan geldim. Ellerimi yıkamadım. Malum virüs falan. Dikkat etmek lazım. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Doğru doğru.
Ekmeği unutmuşum. Kızım sen bir koş al ekmeği de gel haydi.
Getireyim anneciğim.
Ne oldu, beğenmedin mi çorbayı?
Yo, güzel olmuş, ellerine sağlık hanım.
Hadi afiyet olsun.
Allah'ın belası herif. Hadi bir gün iki gün oyaladık. Ya sonra gerdanlığı boynumda göremediklerinde ne diyeceğim?
Bana ne? Ne dersen de. Uydur bir şeyler, inandır. Ha, şu kayınpederciğine de söyle de yenisini alsın. Yalnız çok şatafatlı bir şey almasın. İşçilik parası çok kesiyorlar.
Allah'ın belası.
Artistlik yapma. Yakarım seni.
Pislik düzenbaz. Bir de bana şantaj mı yapıyorsun ha?
Arkadaş, 40 yıllık iffet. Kılık değiştirmiş, dümen çevirip zengin ailenin çocuğunu kafalamış, lokum gibi hayata çökmüş. Biz ucundan azıcık bölünce düzenbaz oluyoruz, öyle mi?
Bana bak Saffet. Seni mahvederim.
Vallahi kusura bakma, hiçbir şey yapamazsın. Bunlar benim sigortam. Bu kayıtları, görüntüleri unutma. Bunlar elimde olduğu sürece ben ne dersem onu yapacaksın.